Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Bencik Mahallesi'nde anlamlı bir açılış töreni gerçekleştirildi. Bencik İlkokulu bünyesinde hazırlanan oyun odası minik öğrencilerin hayal gücüne kapı aralayan yepyeni bir alan olarak hizmete girdi.
Kestik. İyi olmaz.
Başkanım bir şey yapalım.
Nasıl değil?
Bu daha sağlam. Oturup şey yapar, salıncak gibi.
Yatağan Kaymakamı Mustafa Emre Kılıç ve Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Ee, tabii biz e, buraya gelmeden önce bir etkinlik sınıfı açılışı olacağı söylendi. Biz de e, her zaman belirttiğimiz öğretmenlerimize, okul idarecilerimize her zaman anlatmaya çalıştığımız okulların fizik kapasitelerinin iyileştirilmesi, bir aile ortamının oluşturulması, çocuklarımızın daha iyi şartlarda eğitim alması için yapılabilecek her şeyin yapılması, bu konuda gerekli teşviklerin, girişimlerin her zaman sağlanması gerektiğini söyledik. Bencik İlkokulumuzda okul müdürümüzün önderliğinde e, okul aile birliği, velilerimiz, belediyemiz, muhtarımız e, ve tüm diğer paydaşlarıyla bir mahalle köy okulunda olabilecek en güzel etkinlik sınıfı ortaya çıkmış. Bugün bunu gördük. Az önce hocamızla da istişare ettiğimiz gibi e, her şey düşünülmüş. Sinevizyonundan çeşitli oyun gruplarına, zeka oyunlarına kadar her şey düşünülmüş. Diğer okullarımıza bunun bir örnek olarak sunularak e, teşvik edici olmasını temenni ediyorum. Bu gibi faaliyetleri, çalışmaları gördükçe bizler çok mutlu oluyoruz. E, ilçemizin eğitimine, ülkemizin eğitimine katkı anlamına geliyor. Geleceği çocuklarımızı daha sağlıklı, daha iyi koşullarda teknolojinin, bilişim çağının olduğu zamana uygun, zaman ruhuna uygun okullarda, eğitim kurumlarında eğitim almalarını sağlıyoruz. Bizler de mutlu oluyoruz dediğim gibi. Emeği geçen herkese ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere de daha böyle güzel nice açılışlarda aramızda görürüz, birlikte oluruz diyorum. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Bugün bir kere Şampiyonlar e, e, Merkezi Bencik'teyiz. Bir kere bu, bu anlamda çok önemli bir merkezdeyiz. Burada benim en önemli gördüğüm şey e, öğretmenlerimizin ve köy halkının, velilerimizin bir bütün içerisinde bir enerji, sinerji oluşturmaları. Burada Sayın Kaymakamımızın, Sayın Milletimizin, özellikle öğretmenlerimizin Yatağan Belediye'mize katkılarıyla burada çok iyi bir peyzaj yapılmış. Burada emekler var. Hele bu oyun sahası çok hakikaten düşünülmüş, emek emek gösterilmiş. Biraz önce vizyon e, e, televizyonda da gördük ki herkesin bir emeği var. Herkes taşın altına elini sokmuş diyeyim.
E, bu bizi çok mutlu etti. Artık şampiyonluğuyla övünen Bencik artık eğitimiyle ön plana çıkacak diye düşünüyorum. Ben bu vesileyle Sayın Kaymakam'ın nezdinde ve tüm öğretmenlerimizi, velilerimizi tebrik ediyorum. Ve burada bizi ağırladıkları için teşekkür ediyorum.
Bu oyun sınıfı benim en büyük hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirmek için yola koyuldum. Ee, bir bölüm başkanım vardı eğitim fakültesinde okurken bana şunu söylemişti. Bir beyaz kağıdınız varsa sınıfınız dolu demektir. Evet, bu sınıfta bir beyaz kağıt yoktu, öğrenci de yoktu. Ee, ama bir e, umut vardı, vizyon vardı. Ee, okul ve aile işbirliğine en güzel örnek vardı bu sınıfta. Ve şu an öğrencilerimize bunu e, armağan etmenin e, mutluluğunu yaşıyorum. Sayın Kaymakamıma, Sayın Belediye Başkanıma, paydaşlarımıza, e, katılım gösteren e, okul yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.